Everybody fucking jump!
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Ve ortaya yardırdıktan sonra gitsem mi? Ama arkamdaymış, hemen arkama gideceğim ben arkadaşlar. Biraz ooo kastım. Kasabilir çünkü böyle güzel bir map kasması gerekiyor benden. Şuradaki şeye gideyim. Tamam değil. Tamamen hemen mağarama gideyim. Rotama. Abi. Aa, adam geliyor. Kılıç bulup kesmem lazım ben onu. Tamam tamam, sıkıntı yok bende de. Adam oradan kılıç çıkartırsa fena kavga olur burada. Tamam, taş kılıç. Gel gel yiyorsa. Şöyle gelince kılıcım yokmuş gibi davranıp adama ta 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 daldıracağım. Daldıracağım ne ya, dalacağım. Yani taktik bu benim zaten. Adam mı geliyor? Yok gelmiyor. Ben ne yapıyorum ya? Bu arada arkadaşlar böyle videoda iki üç kişi olunca olursa şey yapacağım. Hmm. Videoya müzik falan eklemeyeceğim ama böyle olursa da videoya tabii ki müzik ekleyeceğim. Bildiğiniz gibi ben pek bu map'te video da çekmedim. Acaba nereye gideceğim buradan ya? Dur şuraya gereksizler mi? Gel ya da boş ver. Şimdi fail olacak. Ben bilmiyorum ne yapacağım buradan. Tamam. Hakikaten bilmiyorum beyler. Çünkü hiç buraya gelmedim hayatımda. Aa, orada double chest var. Herkes ona geliyor herhalde ya. Ee, ben buraya ne yapacağım şimdi? Buradan ne yapacağım? Amına sikeyim. Oo, güzelmiş artık yayın rotam burası gençler. Tamam. Ah, düşüyordum ya. Korktum lan. Şunları bir çıkart. Sen giy, sen giy, sen giy. Giy sen, tamam. Üç tane taş kılıcım var. Harika gençler. Güzel. Şu anlık. Şunu giyelim. Hmm. Maşallah çeşit var diyecektim de zincir yokmuş. Tamam. Ee, Tamam, şimdilik iyiyiz. üç tane taş kılıcım var. Ama şimdi buradan ne yapacağım onu hiç bilmiyorum. Tamam, öğrendim. Buradan böyle gide gide herhalde. Öyle yapacağız, anladım. Ah! Ah! Oğlum ben korkuyorum. Ne yapacağım ben? Ee? Ha, anladım. Ah. Abi bu var. Ah tamam. Çok güzel ya. Bayağı iyi geldim buraya kadar. Buraya kadar gelmek bile benim için. Tamam, güzel. Allah'ım. Buradaki double tier iki herhalde. Tier ikiyi de açtık hemen. Ben gideyim, adam da gelmiyor. Hmm. Lan. Şuraya boşalt. Ama boşaltacak da bir şeyim yok. Ha, şu ikisi var. He, ben bunu gelirken almıştım. Evet arkadaşlar, inşallah yeneriz ya. Bir video çıksın. Valla video çıkmayınca gidiyorum mini game'e soruyorum. Abi ya yeter, niye kasıyorsun? Vallahi arkadaşlar mini game ama kasmayacaktır size çünkü Sony Vegas Pro ile renderlayacağım. Sony Vegas Pro da hakikaten muhteşem bir program. Bence, çünkü hmm, onu harika renderlıyor ya niyeyse. Oyunda da dokuz kişi kaldı. Ee, Pro parkur geldi be, helal. Biraz adam kesmek istiyorum ama kesileceğim diye de korkuyorum ya. Bu arada arkadaşlar introda yapmış bulunmaktayız. Intromu da yaptırdım. Sen beni mi keseceksin? Beni kesecekmiş beyefendi. Ah, adam geliyor. Abi tim ya tim. Biz seninle kankaydık. Gel. Kesip iç.
Yansana ama. Amını siktiğimin çocuğu. Yansana piç, yanmıyor bu ya. Neyse arkadaşlar, bu videoyu açacağım. Benim için teşekkürler. Bir sonraki Minecraft Survival Games videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.